Evet, şöyle çimeni hazırladık. Bu hazırlamış olduğumuz beş zincirli yuvalara şimdi fıstık yapacağız. İlk beş zincirli yuvanın içerisine sık iğne ile girerek bakın bu şekilde sabitliyorum. on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincirimi çektim. on zincir üzerine on sekiz tane ilmek toplayacağız. Bakın ipimi fazla uzatmıyorum. Şöyle minik minik yuvarlak güzel fıstıklar yapacağız. bir, şöyle iki, üç, bu şekilde boyutları olacak arkadaşlar. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Zincirin altından girip böyle ilmekleri topluyoruz. on iki miydi? Evet. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz tam on zincire on sekiz ilmek iyi geldi arkadaşlar. Ve buradan baştan ilmeğimi alıp en baştan çıkarıyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar bunu burada kapatacağım. Norm, önceden hani yeşil yuvada kapatıyorduk ya. Bakın bunu şöyle farklı bir yuvarlak fıstık olması için burada kapatıyorum. Bir de şu boşluk var ya mesela tel. O gözükmeyecek. Bakın arkadaşlar şöyle sıfır noktası olunca fıstıklar tam yuvarlanmış olur. Bakın gördünüz mü? O kaybolana kadar bu şekilde sık iğnenizi sıkı tutun. Yuvarlak bir fıstığınız olsun. Şimdi bunu yeşil yuvaya sabitlerken de açmamaya dikkat edin. Şöyle ilmeğiniz açılmasın. Oturması için de üzerine bir tane zincir çekiyorum bakın. Şöyle fıstığım yuvarlak güzel bir fıstık oldu. Bir zinciri çekince hemen diğer yuvaya bir zincirle geçişimi yapıyorum. İkinci fıstığımı aynı şekilde yapmak için. Bakın. Bu fıstık yaptıkça arkadaşlar eli alışıyor. İnsanın biraz yapmasa bile insan eski kıvamını tutturamıyor. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zinciri yine çektim. Buraya on sekiz tane yine ilmek toplayacağım. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, şöyle tutayım, on iki, on üç, on dört, on beş, fazla uzatmıyorum, on altı, on yedi, yine on sekiz. on sekiz tane ilmeği topladık. Yine baştan alıp diğer baştan bu şekilde çıkıyorum ve şimdi bunu kapatacağım. Bakın bu şekilde direkt yuvaya kapatıyorduk önceden. Şimdi bu şekilde yapıyorum fakat şu boşluğu arkadaşlar olmaması lazım. Full sıfırlanması lazım. Bakın gördünüz mü? Full sıfırlayıp sonra bir de yeşil yuvada sabitlemeniz gerekiyor. Açılmadan hemen sıkıca yeşil yuvaya da sabitleyin. Evet, ikinci gördüğünüz gibi yuvamız da hazır. Bir zinciri de çektiğimize göre üçüncü fıstık için yuvaya geçişimi yaptım. Aynı şekilde yine on zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hemen bana doğru çevirip şöyle alttan girip on sekiz tane ilmek toplayacağım. Bu bir. Şöyle iki, dört, baştakini de sayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Evet. Yine baştaki ilmeği alıp en baştan bu şekilde çıkıyorum ve buraya sık iğne ile dediğim gibi sabitlerken şu boşluğun telin gözükmemesi sıfıra sıfır orantımı yapıp üçüncü yuvaya zincir çekmeye başladığım yuvaya sabitliyorum ve üzerine de bir tane zincirimi çekip şöyle bakın şöyle bir tane zincir çekip size fıstıklarımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel minnak yuvarlak fıstıklar yaptım. Şimdi dördüncü fıstığı ve beşinci fıstığı da yaparak çiçeğimizi tamamlayalım.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on zincir. Şöyle yine elimizin üzerine yatırıp ilmeğimizi toplayalım. Alttan girip zincirimden şöyle bir tane ilmek uzatıyorum. iki, üç, şu baştakini de sayıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Toplam on sekiz tane yine yaptık. Yine ilk ilmekten başlayarak son ilmekten şöyle çıkıyorum ve bakın bunu buraya kapattım ya, sıfır noktasına kapattım ve buradan sık iğne ile yuvaya sabitledim. Şöyle oturması için bir tane zincir çekiyorum. Gerçekten çok güzel oluyor bu şekil arkadaşlar. Minik fıstık isteyenler bu şekil yapabilir. Evet, bir zincirle yine her zamanki gibi hem oturması için hem böyle köprü görevi görmesi için sabitledim ve on zincir. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on zincir. Zincirin altından giriyorum. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şöyle hepsini bir toplayıp buraya sık iğne ile sabitleyip yeşil yuvanın da içerisine sık iğne ile tutturdum bakın. Şimdi arkadaşlar beş tane olduğuna göre şöyle e, fıstık sayımız, tüm yuvaları da yaptık. Artık bu ipimizi koparalım ve fıstığımı göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle elimizle düzeltip şu ipi de yakalım. Arkası da kalıp gibi oldu. Arka tarafının yapılışını da göstereyim. Hemen.